Biliyorsunuz İngilizceyi öğrenmek için tasarlanmış kitaplar var böyle. Küçük küçük, ince ince ama bir sürü. O kitaplardan almayın arkadaşlar. Okumayacaksınız. Raflarda boş boş duracak. Boşuna para vereceksiniz. Almayın, okumayacaksınız. Bunu kendimden bu kadar emin söylüyorum. Çünkü aslında siz normal şartlarda okumak istemediğiniz bir şeyi alarak kendinize ekstradan iş ediyorsunuz. Haliyle insanoğlu sorumluluktan kaçmaya çalışıyor. Siz bu kitapları kendinize iş ettiğiniz için sanki her kelimesini anlamam lazım gibisinden bir algıya kapılıyorsunuz. Bir sayfada 50 kere Google Translate'e gir, üzerine anlamını yaz falan. Bir sayfa okumanız 20 dakika sürüyor. Zaten bakıyorsunuz ooo canın sıkılmış. Kim okuyacak bunu diyorsunuz. Aslında reading kısmı kendi kendine gelişebilen, en kolay gelişebilen bölümlerden bir tanesi. Bu konuda şanslısınız. Size çok şey okumanızı ya da günlük belli bir miktar şu kadar şunu şunu okumanızı falan tavsiye etmeyeceğim. Bunun yerine ne okuyorsanız, ne dinliyorsanız biraz daha anlayarak yapmaya çalışın. Çok fazla şey öğrenmek önemli değil. Öğrendiklerinizi kesin öğrenerek ilerlemeniz aslında bundan daha önemli.